Açtım ellerimi semaya, diledim seni. Bir kısık sesle çağladım, bağırdım seni. Çaresizlik içerisindeyim, ben bilmiştim seni. Ben sen oldum da sen kendin olamadın. Bir kuru gül idim, yeşerdim seni. Çölde kalmış insandım, susadım seni. Bir bulut gibiydim, hep gezdim seni. Ben yağmur oldum da sen toprak olamadın. Kaybolmuş sokaklarda aradım seni. Çıkmaz virajlarda dolaştım seni. Ömrüme ömür diye sakladım seni. Ben can oldum da sen canan olamadın. Bir sigara dumanı gibi çektim seni. Çektikçe hücrelerime işledim seni. Yüreğimde kalasın diye yutkundum seni. Ben gurbet oldum da sen sıla olamadın. Mürekkebim tükendi yazmaktan seni. Dilim lal oldu söylemekten seni. Gözlerim ama oldu bakmaktan seni. Ben kalem oldum da sen kağıt olamadın. Hayallere işledim, düşledim seni. Rüyalarda görmek istedim seni. Hayatıma eş olarak seçmiştim seni. Ben Ertuğrul oldum da sen yarim olamadın.